Sayın Büyükşehir Belediyesi Başkan Yardımcımız, Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Genel Sekreterimiz, çok kıymetli akademisyenler ve çok değerli katılımcılar. Gaziantep İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nce Gaziantep Üniversitesi İşbirliği ile yürütülen ve İpekyolu Kalkınma Ajansı tarafından finanse edilen Eğitim Yöneticilerini Destekleme Projesi'nin açılış programına ve Gaziantep Üniversitesi Atatürk Kültür Merkezi Salonu'na hepiniz hoş geldiniz. Sunucunuz ben Ozan Emre Emrah, sizleri saygıyla selamlıyor ve program akışını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, açılış ve protokol konuşmaları, Osman Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekan Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Cemil Yücel'in kurum kültürü konulu sunumu ve programın sona ermesi. Şimdi her şeyden önce sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Başöğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve şehit öğretmenlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı hep birlikte söylemeye davet ediyorum. Dikkat!
Teşekkür ediyoruz. Programımızın açılış konuşmasını yapmak üzere İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Celalettin Ekinci'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcım, çok değerli Genel Sekreterim, Sayın Dekanım, sevgili hocam, Cemil Hocam, değerli eğitim liderleri, hepiniz hoş geldiniz. Gaziantep'imiz bir eşikte, nasıl bir eşikte derseniz, elinde her türlü ham maddesi olan, insan gücü olan, azmi olan, iradesi olan bu şehrin eğitimde bulunduğu konum, öncelikle biz eğitim çalışanlarını, daha sonra tüm şehri çok ciddi manada rahatsız ediyor. Fiziksel yapıdaki bir takım eksiklikler üzerine kurulu bir yenileşme ve değişme süreci hiçbir zaman tam olarak gerçekleşmeyecek bir hızla devam ediyor. Nasıl hiçbir zaman gerçekleşmeyecek bir hızla? Şu anda milli eğitim olarak öğrencilerimizi normal, standart sayılarda okullara yerleştirme hayaliyle her şeyi ötelersek eğer, çok uzun bir süre gerçek manada insana yatırım yapmadan fiziksel bir çalışma yapmamız gerekecek. Hiç durmadan bina yapmamız, hiç durmadan okul yapmamız gerekecek. Bu uzun vadeli bir iş. Evet, bunu başarmak zorundayız. Ancak bu uzun vadeli bir iş. Planlarımızı, programlarımızı, hayallerimizi bu uzun vadenin sonuna koymamamız gerekiyor. Bir zihinsel dönüşüm gerçekleştirmemiz gerekiyor. Kendimizi yenilememiz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, bu şehir, şehrin emaneti sizlerin üzerinde. Okul yöneticilerimizin üzerinde. Bu şehri yöneten pek çok isim var. Ama aslında bu şehri gerçek manada yöneten sizlersiniz. Çünkü her ailede siz varsınız. Tüm Gaziantep'in tüm ailelerinde sizler varsınız. Sizlerin söyledikleriniz, sizlerin yönetim anlayışınız, sizlerin okullarınıza verdikleriniz bir şekilde bu toplumda karşılığını buluyor. Dolayısıyla çok büyük bir vebal, çok büyük bir sorumluluk altındayız. İşte eşik dedik, İnşallah el birliğiyle bu eşiği öbür tarafa geçme adına, bu Gaziantep'in eğitimdeki algısını tamamen değiştirme adına bu sene çok ciddi bir çalışma içerisine gireceğiz. Değerli arkadaşlar, ben her yerde sizlere güvenerek şu sözü veriyorum. Diyorum ki inşallah Haziran ayı geldiğinde Gaziantep'te eğitim adına çok farklı bir anlayış ortaya çıkacak, çok farklı bir algı ortaya çıkacak ve kendimize güven gelecek, şehre bir güven gelecek. Çünkü bu üzerimizdeki bu ataleti tamamen atmamız gerekiyor. Bu bezginliği üzerinden atmamız, üzerimizden atmamız gerekiyor. Her gelen misafirimiz Gaziantep'in dışından da gelse, ya eğitimdeki bu haliniz ne, sekseninciymişsiniz diyor. Öyle bir rakam olmamasına rağmen. Değerli arkadaşlar, bu bunu değiştirecek olan bir başkası değil, bunu değiştirecek olan bizleriz. İnşallah bu algıyı değiştirme konusunda büyük bir çaba içerisindeyiz. Rektör hocamla sağ olsun kendileri bize her türlü desteği veriyor. Biz sürekli hocamla bir aradayız. on beş günde bir, ayda bir ekiplerimiz bir arada toplantı halinde neyi nasıl yapabiliriz? İşte bu yaptığımız çalışmada bu istişarenin bir sonucu. İnşallah bu ve benzeri şeyler ileride bunları beraber paylaşacağız ve uygulayacağız. Bu yapacağımız şeylerin çok somut karşılıklarını göreceğimizi düşünüyoruz. Yine aynı şekilde İpekyolu Kalkınma Ajansımız Bülent Bey yine burada, kendilerine ben özellikle teşekkür ediyorum. Yapılan her çalışmanın tabii ki bir maddi altyapısı da olmak zorunda. Bu çalışmanın altyapısını İpekyolu Kalkınma Ajansımız finanse etti. İnşallah bundan sonra daha büyük rakamlara imza atacağını düşünüyoruz. Yine Büyükşehir Belediye Başkanımız geçen hafta Sayın Fatma Şahin Hanımefendi ile biz iki defa toplantı yaptık eğitim üzerine. Bir tanesinde biz eğitimle ilgili kendisine bir briefing verdik. Bir diğerinde de Rektör Hocam'ın da katıldığı bir toplantıda yine neler yapılabilir noktasında bu briefingin üzerine bir temel inşa etmeye çalıştık. Kendilerinin şöyle bir ifadesi oldu. Burada bunu söyleyeceğimi, söyleyebil, söyleyeyim, söyleyeyim mi diye kendisine sordum. Bunu ifade edeceğim elbette dediğimde tabii ki dedi. Her ne götürürse kendisine eğitim adına, her ne götürürse kesinlikle yardımcı olacağını ifade etti. Orada kurmayların hepsine de yine aynı şekilde dedi ki Milli Eğitim Müdürlüğü'nden gelen her türlü talebe olumlu bakın ve olumlu karşılayın. Şimdi dolayısıyla elimizde o kadar güzel bir imkan var ki, öyle bir yere geldi ki değerli arkadaşlar. Yani eğer bunun sonucunda bir başarısızlık olursa bu bizim hem utancımız olur hem de çok büyük bir zoru başarmış oluruz. Yani her türlü imkan varken bir şeyi başaramamak ciddi manada bir sıkıntı. O yüzden bu çalışmalara gönülden destek vermenizi arzu ediyoruz. Bize gönülden destek vermenizi arzu ediyoruz. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi bizimle gerçek manada paylaşmanızı arzu ediyoruz. Ve lütfen hiçbir soruna, hiçbir probleme Başınızı başka tarafa çevirip de görmemezlikten gelerek o sorunun, o problemin kendi kendine çözüleceği gibi bir fikre kapılmamanızı arzu ediyoruz. En büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi mesleki körlük belki. Okullarımızı dolaştığımızda bizim ciddi manada bizi rahatsız eden bir konu bu. Çok net bir şekilde çıplak gözle görülebilen ve herkesin görebildiği sorunların bazen içinde yaşayanlar tarafından tam olarak fark edilemediğini biz gördüğümüz zaman çok üzülüyoruz. O yüzden bir yenileşme, bir kendimizi geliştirme, bir tekrar farkındalık oluşturma manasında bir çaba içerisine girmeliyiz. Biz bu konuda destek vermeye gayret edeceğiz, destek vermeye çalışacağız ancak asıl bunu yapacak olan değerli arkadaşlar sizlersiniz. Yani hani bir şöyle bir silkinip kendimize dönmemiz gerekiyor. Ben sözlerin gerçek sahipleri varken çok fazla konuşmamı uzatmak istemiyorum. Sayın Hocam, benim konuşma sürem bir saat kırk beş dakika. bir saat elli dakikada söyleyeceklerim bitiyor. Bir saatte de bitmiyor. O yüzden e, misafirlerimiz var, söz sahipleri var. Dolayısıyla ben sözleri onlara tevdi ediyorum. Lütfen hem bir şeyler almaya çalışalım hem de katkı sunmaya çalışalım. Ben katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Misafirlerimize katıldıkları için çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu çalışmamızın neticesini çok kısa zamanda görürüz. Zamanımız yok zaten arkadaşlar. Yıllar sonraya ötelemeye zamanımız yok. Biliyorsunuz şunu da arz edeyim. Bir dönüşüm, bir yenileşme süreci içerisindeyiz. Burada gelen arkadaşlarımızla biz yola devam edeceğiz. Yani bu çalışmaya katılan arkadaşlarımız özellikle yola devam edeceğimiz arkadaşlarımız. Bu yüz altmış kişi, yüz elli kişi. Diğer arkadaşlarımızla da yola devam etmeyeceğiz değil ama o bir sene sonra tekrar düşüneceğimiz ortaya koyacağız. Dolayısıyla sizden başka bizim paydaşımız yok. Lütfen işinize böyle sımsıkı sarılın değerli arkadaşlar. Yani bizim sizin yerinize sizler, sizin yerinize koyabileceğimiz başka insanlar, başka fikirler, başka bu işi yapabilecek kişiler yok. Dolayısıyla sizlere kesinlikle güveniyoruz. Ben bu çalışmanın inşallah hayırlara vesile olmasını temennisiyle hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Müdürümüze. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Gaziantep Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Yavuz Coşkun'u kürsüye davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcım, Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanım, sevgili hocalarım, çok değerli öğretmenler, eğitimciler, hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Ben bugün hakikaten önemli ve ciddi, kutsal bir işe imza attığımızı düşünüyorum. Özellikle buna emek veren, başta Sayın Hocam Celalettin Ekinci olmak üzere müdürümüz, herkesi tebrik ediyorum. Mutfakta birçok insan var ve bu işin maddi finansör, sponsorluğunu da üstlenen e, İpekyolu Ajansımıza, Genel Sekreterimiz Bülent'e ve siz değerli katılımcılar, emeğiniz, katılımınız, vereceğiniz çabalar içinde e, sizlerin sayesinde önemli bir işi gerçekleştireceğimizi düşünüyor ve herkesi hakikaten bugüne kadar emekleri için tebrik ederken bundan sonraki katkıları içerisinde içinde şimdiden teşekkür etmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, ben T R C T R C satacak değilim. Ancak bir ayağım eğitimci benim. Evet, akademisyeniz, hekimim, hekim kökenliyim ama eğitim bizim olmazsa olmaz şey, ayaklarımızdan bir tanesi. Yani bir yandan yüksek öğretimde nitelikli insan yetiştirmeye çalışıyoruz. Ama bir yandan da araştırma, geliştirme, hizmet üretme, yeni bilgiler üretme noktasında bir görevimiz var. Ama hep şu Türkiye'de mış gibi derler ya, bir şeyleri yapıyormuş gibi olmak noktasında değiliz. Eğitim bana sorarsanız bugün de geçmişte de çok ciddi sorunları olan, çok ciddi kaosları olan ve bir türlü rayına oturtulamayan, son yüzyılda Cumhuriyet döneminde ıskaladığımız ve ciddi gelişmeler sağlayamadığımız çok önemli bir alandır. Bu ne olursa olsun bu gerçekle yüzleşmek zorundayız. Sürekli değişen eğitim politikaları, sürekli değişen anlayışlar, sürekli onlar ee, ve giderek hele bir tarihte bundan yirmi otuz yıl öncesinde hiçbir şey olamıyorsanız öğretmen olun noktasına kadar ötelenen ve e, dışlanan bir eğitim anlayışının semeresi ne yazık ki iyi değildir. Siz eğitimciler bunu benden çok daha iyi anlayacaksınız. Çünkü eğitim dediğiniz şey, bugün yaptığınız şeylerin ta yıllar sonra, beş yıllar, on yıllar, yirmi yıllar, yirmi beş yıllar sonra semeresini gördüğünüz bir sürecin adıdır. Yani siz eğer Cumhuriyet döneminde biz bir eğitimde gerçek politikalar, Bugün Almanya'nın, Polonya'nın, Japonya'nın veya bir başka örnek alınabilecek ülkenin politikalarını uygulasaydık geldiğimiz nokta farklı olurdu. Çünkü hangi noktaya bakarsanız bakın, işin bir noktasında, bir temel noktasında, sac ayağında eğitimin eksikliğini, yetersizliğini görürüz. Bu ne, hangi e, ekonomik derseniz orada da öyle. Sadece şu istatistiği söyleyeyim mesela. Bizim eğitim yaşımız ortalama altı yedi yaşında toplumun. Kadınların bile, sadece kadınların bir yıl, bir yaş eğitim yılının artırılması üretimimize, ekonomideki üretimimize yüzde on ila on bir arasında bir katkı sağlamaktadır. Yani büyük bir şeyden bahsediyoruz. Batı'ya baktığınız zaman prestijli meslekler vardır. İşte doktorluk, avukatlık falan duyarsınız bunu çokça ama en az onlar kadar prestijli ve önemli bir meslek de eğitimcilerdir. O yüzden bir tarihte limon satmaya veyahut da ek gelir elde etmeye zorlanan öğretmenler ve bir giderek artık işini sevmeyen ve rutini gerçekleştirmek, mecburiyeti yerine getirmek için okula gitmek zorunda olan öğretmenler ve yöneticilerle eğitimin yeniden yapılandırılması, yeniden ayağa kaldırılmasının da mümkün olmadığı bir vakadır. O itibarla sevgili arkadaşlar, bakanlık, hükümet, siyasi, devlet ne yaparsa yapsın, biz kendi çevremizden mesulüz. Gaziantep ölçeğine baktığınız zaman Gaziantep'te çok ciddi sorunlar var eğitime dair. Bunu göç tetiklemiştir. Bunu nüfus artışı tetiklemiştir. Bunu buradaki sosyal yapının diğer ögeleri tetiklemiştir. İşte velilerin yeterince eğitime önem vermesi falan. Biz birçok şeyler arka arkaya sıralayabiliriz. Ama her halükarda burada hem fizik ayağında, hem veli ayağında, hem sosyal, hem ondan sonra öğretmen ayağında eğitime dair bütün ayaklarda ciddi eksiklikler olduğunu tespit etmek için kahin olmaya gerek yok. <clears throat> Öyle olunca baktığınız zaman bir şeyler yapmak gerektiği ve mutlaka artık e, herkesin bu konuda duyarlı olması gerektiği de bir vaka. Kutlu çabaları görüyoruz. Hem sivil toplum kuruluşlarından hem kamu kuruluşlarından. Bir şeyler yapmanın ve ortaya bir şeyler çıkarmanın hakikaten ciddi çabaları var. Başta valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, sivil toplum kuruluşlarımız, herkes biz üniversite olarak bu konuda neler yapabilirizin hep çabasını verdik.
Bir değişimi tetiklemeliydik doğrusu. Ha, bu sadece fizik değişimle de biraz önce sevgili müdürümün belirttiği üzere de gerçekleşemezdi ve bütün diğer değişimleri fizik değişimin arkasına öteleyemezdik. Çünkü bu uzun yıllara sahip, son derece belki de topu taca atmak anlamına gelebilen bir şey. Her şeyleri, diğer bütün ayakları bir anda değil mi, bir şaha kalkışla ele alabilir miyiz? Bir memur formatıyla değil, kamudaki şu statükonun e, bize şey yaptığı, mecbur ettiği anlayışla değil. Biraz daha farklı, biraz daha insanları motive ederek, eğitimcilerimizi hakikaten değerli ve önemli olan eğitimcilerimizin tekrar değerli ve önemli olduklarını kendilerine bizatihi inandırarak başlayabilir miyiz diye fikir mütalalarımız, karşılıklı müzakerelerimiz oldu. Oturduk, bir araya geldik ve buna dair neler yapabilirizin ciddi hakikaten müzakerelerini yaptık. Sağ olsun sevgili müdürüm geldiği günden itibaren bu fikirlerimiz, üniversite olarak bizim bu eğitime dair sancılarımızın makes bulduğunu ve kendisi tarafından bunun bir şekilde anlaşıldığını ve karşılıklı işbirliği yapabileceğimizin zeminini aradık ve bulduk. Hakikaten İl Milli Eğitim Müdürü olarak rutin kendi görevlerimin daha ötesinde yeni bir formata imza atmak konusunda, yeni bir soluğa, yeni bir e, açılıma, vizyona imza atmak konusunda kararlıyım. Biz de kararlıyız. Bu iki kararlılık bir araya gelince şehrin diğer erklerini de yanımıza alarak bu yola çıktık. <clears throat> Dedik ki biz varız. Üniversitenin her türlü imkanını, her türlü e, fırsatını bu şey projeler için hazır. Emrinize amadedir. Beyin gücü de dahil olmak üzere her türlü maddi fırsatlarımızı, fizik imkanlarımızı bu iş için ortaya koymaya hazırız. Ve sonuçta neyi bekliyoruz? <clears throat> Bir değişimi önceliyoruz. Bir değişim olmak zorunda. Sıradan, ben o toplantılarda da söyledim. Yani böyle zümreler, seminerler, hizmet işi eğitimler. Yani bunlar bir kendimizi tatminden veyahut da işte bir şeyleri yapıyormuş görünmekten daha öteye giden şeyler değil. Küçümsüyor değilim. Ama bakın oralardan bir şey çıkmadığını bilin. Bir değişimi öncelemeliyiz. Bir fark yaratmalıyız. Yeniden böyle bir üzerimizdeki ataleti atıp küllerinden yeniden doğmak diyorlar ya.
Bu sizlerle olacak. Çünkü büyük bir, bir birliktelik, bu büyük bir takım oyunu. Ama kıvılcımı biz Gaziantep'ten başlatalım dedik. Yani kıvılcımı hakikaten Gaziantep'ten. Çünkü burada zaten bir yara var. Hem yaraya merhem olacak, hem de Türkiye'ye örnek olacak. Bu kadar iddialı mıyız? İddialıyız. Gerçekten eğitim, eğitim, eğitim. Yani bunsuz olamaz. Ne türlü medeniyet eğer tasavvur ediyorsanız bunun altına eğitimi konmak zorundasınız. Ekonomik gelişmişlik, kişi başına milli gelirimiz on bin dolar, çok güzel. Yetmez. Asla yetmez. Eğitim işte şu kadar, ondan sonra altı yıldan dokuz yıla çıkardık. O da yetmez. İçeriği de dolu olmalı. Yani bir takım insanların yüksek okullaşıyor veya liseyi bitiriyor olması falan, bu olmaz. Çünkü bunu da kaliteyi de sorgulamak zorundasınız. Öğrenciniz O E C D istatistiklerinde okuduğunu anlama açısından O E C D ülkelerinin arasında en sonlarda yer alıyorsa burada da sorun var. Yani iş yapıyormuş görün, işimizi bir şeyler anlatıyormuş, çocuğa bir şey kazandırıyormuş gibi görünüp aslında hedef kitlemizin gerçekte çok şey kazanmadığını görmek de acı. Çünkü orada ölçülebilir, değerlendirilebilir sonuçlar elde etmek zorundayız. Eğitim onun için hakikaten kutsal. Öğretmenin, eğitimcinin ve sizlerin emekleri kutsal arkadaşlar. Bunu yürekten söylüyorum. Ve burada sizlerden başlayarak özellikle eğiticilerimizin, yöneticilerimizin motivasyonu yeniden bir bu işte bir şey duyması bizim temel projemizin temel öncelikli parçası oldu. Bunu tabana yayıp diğer eğiticilerimizin hepsini belki bu şeyden, e, süreçten geçirmek istiyoruz. Burada da tabii gelip böyle hamasi nutuklar atarak veyahut da işte bilmem ülkenin meselelerini istatistik rakamlar vererek falan kafanızı şişirmek gibi bir niyetimiz de yok yani. Hatta ben dedim ya, Ölü Ozanlar Derneği'ni koyalım, seyrettirelim arkadaşlar. Seyretmeyen varsa onu seyredin. Yok işte üç aptal yani falan böyle eğitime dair çok güzel örnekler. Bir fark yaratalım ya. Bir, bir, bir el ele verelim, bir, bir başka şarkıyı söyleyelim yani. Hep alışılmış şarkılar değil, bir başka şarkıyı söyleyelim. Türkümüz farklı olsun. Böyle yola çıktık arkadaşlar. Ve inşallah da güzel sonuç alınacağını ümit ediyorum. Emeği geçenlere bir kere daha teşekkür ederken hepinize hakikaten emekleriniz için, yürekleriniz için e, candan teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum ve hayırlı sonuçlar çıkmasını diliyor. Sevgilerimi, saygılarımı arz ediyorum.